Kayarak, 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 kayarak. Tamam gel. Yürü Mehmet, yürü Mehmet.
Kaçma.
Şu kadar maç oldu. Kaç maç?
Maça gir kanki, maça gir. Arda pası, pası.
Kaçma geri. Kaçma.
Oğlum bizi ne yapıyorsun?
Evet, Rabia'dan güzel bir hücum.
Dedim bu güzellik beni yola sokacak. Bir de yanaşırsa yamacıma olay olacak. Kalbimin zincirini oyalamadan.
Gözümün önünde sana gitme dedim, gittin rastgele. Son gülüşün.
Eşitlik durumunda iki sayı önde olan takım alır seti.
Çemberden döndü hocam. Bağlasana.
Yalnız ölmezmiş naber, bizden uzak olsun keder. Dolu söyler miyiz birlikte? Söylenmedi hiç. Yağmur yağsa, uykum kaçsa, haydi birlikte. Yandırdın kalbimi aman ey kaşları keman. Görmeyince fenadır halım, İntizarda kaymak adam belalı.
Ve geliyoruz plaj voleybolu kategorisinde üçüncülere.
Allah'a şükürler olsun. Dünyanın en güzel şehirlerinden birini bize nasip etti. Böyle güzel bir şehirde bu kadar güzel sporcularla, başarılı, yetenekli sporcularla, kıymetli sanatkarlarla ve aynı zamanda çok değerli sanatsever halkımızla birlikte biz büyük bir aileyiz. Böyle güzel bir ortamda sizlerle birlikte 3500 sporcunun katıldığı ödül törenini burada görüşeceğiz, kutlayacağız, onları tebrik edeceğiz, onları teşvik edeceğiz ve aynı zamanda da hem şehirler arası yarışmalarda hem ülkeler arası yarışmalarda buradan yeni sporcular, milli sporcular, uluslararası sporcular çıkacak. Bu bakımdan biraz önce de hayranlıkla izledik sanatkar kardeşlerimizi. İçimizden çok iyi sanatkarlar çıkıyor, müzisyenler çıkıyor, tiyatrocular çıkıyor, kültür elemanları çıkıyor. Burada kendimiz çok güzel bir ortamda hem eğleniyoruz, hem spor yapıyoruz, hem kültürle kültürleniyoruz, daha güzel noktalara geliyoruz. Bir yandan tertemiz bir denizimiz var. Hemen hem şurada hem plajda spor yapıyoruz. Terlediğimiz zaman da denize giriyoruz. Mavi bayraklı. Dolayısıyla yaylalarımızla, şelalelerimizle harikulade bir şehre sahibiz, bir ile sahibiz. Ne kadar şükretsek az. Bir de aynı zamanda teknelerimizi de kendimiz yapıyoruz. Yelkenleri, kanonları kendimiz inşa ediyoruz. Kendimiz üretiyoruz. Spor ürünlerini bir kısmını kendimiz yapıyoruz. İşte görüyoruz burada pırıl pırıl gençler. Onun için Ordumuz kendi kendine yeten bir kent. Hem yeşil ekonomi, hem güzel fındıklarıyla, meyveleriyle, sebzeleriyle, tarımıyla, turizmiyle, sanatıyla bir bütün. Ve bu böyle bir ortamda da dediğim gibi bu akşam hem eğlendik, hem dinlendik, hem de spor yaptık. Şimdi ödül törenine geçeceğiz. Şimdiden kutluyorum. Birbirinden değerli yarışmacılarımızı, sporcularımızı tebrik ediyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'in takdimiyle alıyorlar. Başkan Vekilimiz Sayın Celal Tezcan'ı davet ediyorum. Buyurun efendim. Efe ve Irmak.
Bir dakika tam.